Şimdi Özel Bandırma Koleji'nin kurulduğu ilk günden itibaren bu okulu büyük bir sevgi, özveri ve kararlılıkla bugünlere taşıyan okulumuzun kurucusu Sayın Selen Karabıyık'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bir çocuğun hayatında gerçekten neye ihtiyacı olduğunu düşünerek kuruldu. Ve biliyorum ki güvende hissetmeye, anlaşıldığını bilmeye ve olduğu haliyle kabul edilmeye. Ben Bandırma Koleji'nin her zaman bir kurumdan öte kendi evladım gibi gördüm. Büyüdükçe sevindim, zorlandıkça güçlendim. Her adımda daha fazla sorumluluk hissettim. Bu yolculuk boyunca karşılaştığımız her güçlük bizi bugün olduğumuz noktaya getirdi. Bu anlayışın temelinde bizlere yol gösteren çok güçlü bir ilke var. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Bütün ümidim gençliktedir" sözü. Biz bu sözü bir cümle olarak değil, bir sorumluluk olarak görüyoruz. Çocuklara inanmayı, onları birey olarak görmeyi, akıllarını ve kalplerini özgür bırakmayı Atatürk'ün mirası olarak benimsiyoruz. Sevgili öğretmenlerim, bu okulun kalbi sizsiniz. Her sabah sınıflara girerken taşıdığınız sabır, şefkat ve sorumluluk duygusu bu kurumun ruhunu ayakta tutuyor. İyi ki varsınız, iyi ki bir yolculuğun en güçlü parçasısınız. Bizleri onurlandıran Türk Amerikan Derneği Eğitim Genel Müdürü Sayın Vural Erkeç'e, Türk Amerikan Kolejleri Başkanı Sayın Ömer Yaraş'a, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerimize ve okulumuzun gelişiminde katkıları bulunan Bilim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Sever ve birbirinden değerli Bilim Kurulu üyelerimize, çok özel katılımıyla bizleri onurlandıran Sayın Uğur Batı'ya, bu geceyi katılmakla bizleri onurlandıran Sayın Profesör Doktor Uğur Batı'ya, bizlerle oldukları için özellikle tekrar tekrar teşekkürlerimi iletirim.
Uğur extraordinary bir zihin. Amerikalıların dediği gibi. Yanımızda görmek bize hem güç verecektir hem de büyük keyif verecektir. Ne diyorsun hocam?
Ya büyük keyif benim için. Hoş geldiniz hocam. Şimdi yıllar içerisinde birçok danışma kurulunda, bilim kurulunda bulundum. Benim eğitim ekosisteminde, değil mi, çepeçevre artık 23 yılı buldu. Mustafa Hocam gerçekten benim çok değer verdiğim, hem çok yakın dostum hem de eğitim habitatının en zeki adamlarından biridir. Çünkü yapılandırmacı bir adamdır. Yani bilim kurulu dediği zaman da gerçekten okulun kılcal damarlarına kadar girebilecek, işte o öğretmen, öğrenci, veli arasındaki o sistemi kurabilecek ve her zaman iyi modeller üretebilecek. Hem akademik olarak, hem davranışsal olarak, hem teknolojik olarak buna bakabilen ki kurduğu şirketlerde, yapılarda bu vizyonu görüyoruz. Ben de başlangıçtan itibaren her anlamda Mustafa Hoca'nın yanındayım. O yüzden bana sizlerle çalışmak, Seren Hocalarla birlikte çalışmak, burada o ekip de çok tatlıydı ama ben de Ömer Hoca'nın müziğinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ben de aynı fikirdeyim. Sizlerle çalışmak çok büyük keyif veriyor bana, gurur duyuyorum. Sağ olun.
Hemen araya giriyorum. O zaman bir kez daha Uğur Bey'den, Uğur Batı, Bilim Kurulu üyemiz olması için bir söz alalım mı? Hepinizin huzurunda. Söz mü hocam? Harikasınız. Bizim için çok çok süper. Sizler gibi güçlü isimlerle okulumuzu inşa edip Bandırma'daki çocuklarımıza vizyon kazandırmak ve onları dünyaya hazırlamak. En büyük hedefimiz. Varlığınız için, desteğiniz için binlerce kez teşekkürler. Çok sağ olun.
Mezunlarımız adına eğitimine İngiltere'de başarıyla devam eden Sayın Doğa Karabıyık'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın misafirlerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Özel Bandırma Koleji bugün 10 yaşında ama benim için bu okul sadece 10 yıllık bir kurum değil, büyüdüğüm, kendimi bulduğum, hayal kurmayı öğrendiğim bir yuva. Burada geçen yıllar boyunca yalnızca bir öğrenci olarak değil, anlaşıldığımı hisseden bir çocuk, cesaretlendirilen bir genç oldum. Her düştüğümde elimden tutan, her şüphe duyduğumda devam et diyen öğretmenlerim vardı. Bugün kendime güvenebiliyorsam, hayallerimi ertelemeden peşinden gidebiliyorsam bunun nedeni burada bana verilen inançtır. Bu okul bana yalnızca bir eğitim değil, kendim olabilme cesareti verdi. Bugün başka bir ülkede, İngiltere'de hayallerimin peşinden gidebiliyorsam bu cesaretin kaynağı bu okul ve bana inanan öğretmenlerimdir.
Teşekkür ediyoruz. Onur konuğumuz Sayın Uğur Batı, sizleri, Sayın Mustafa Hocam, Mustafa Sever, Vural Hocam, lütfen.
Abi az geri alalım. Geri gelelim abi.
Sevgili okul müdürlerimiz, sizleri aramızda görmekten onur duyuyoruz. Ve tabii ki okul aile başkanımız Kazım Bey, buyurun. Ve tüm velilerimiz, tüm öğretmenlerimiz bu büyük aile için hep beraber daha nice 10 yıllara diliyoruz. Biz Antiş'teyiz. Devam diyorum. Buyurun lütfen. Evet, hep beraber. Hep beraber. Evet. Daha nicelere, nice 10 yıllara, nice güzel evlatlara. Türkiye Türk Cumhuriyeti Antişli güzel evlatları için. Büyük ekip, büyük aile, büyük gönül, yüreği.
Buradayız.